Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, Emri Yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda SQL Server için yazılan sorgular eğitiminde ilişkisel alt sorgularda işlem sıralarını incelemeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muzu açabiliriz. Ve bu dersimizin içerisinde alt sorguları kullanır iken işlem sıralarının ne şekilde ifade edildiğini görmeye çalışacağız. Ve dersimizin içerisinde Adventure Works Lite olarak değerlendirilen bir veri tabanını kullanacağız. Ve bu veri tabanının içerisinde bulunan bazı tabloların sorgulamalara nasıl dahil edildiğini anlamaya çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden yeni bir sorgu ekranı başlatalım ve bunun üzerinden anlatımlarımıza devam edelim. Ve yine arkadaşlar, dersimizi anlatır iken bazı örneklerin üzerinden işlemler yapacağız. İlk önce diyorum ki arkadaşlar, sipariş ve satış tablosunda girdisi bulunan tüm ürünleri listeleyiniz diye bir tane sorgu yazalım. Ve şart olarak da diyelim ki arkadaşlar, alt sorgular ile çözülmesi gereken bir örnek olsun. Ve buradan diyorum ki alt sorgularla çözülmelidir diye bir tane de uyarı yazmış olalım. Ve bunun ardından arkadaşlar, şimdi sorgumuzu analiz edelim ve daha sonrasında cevaplamaya geçelim. Bu şekilde bir soru karşımıza çıktığı zaman arkadaşlar, ilk önce soruyu analiz etmemiz gerekir. Burada mevzusu geçen iki tane tablo olduğunu görebiliriz. Bunlardan bir tanesi product tablosu, diğeri de sales order detail olarak değerlendirilen diğer bir tablodur. Eğer ki arkadaşlar bir ürüne ait olan satış ve sipariş girdisi var ise mutlaka bunun kaydı sales order detail tablosundadır. Ve şimdi zaman kaybetmeden buradaki iki tabloyu kullanalım ve aralarında bulunan ilişkiyi kullanarak bu soruyu çözmeye çalışalım. İlk önce diyorum ki arkadaşlar, git ve benim için genel bir yapıyı buradan çiz. Burada birinci olarak değerlendirilen tablomuz product olarak değerlendirilen bir tablo olacaktır. Ve bunun ardından diyorum ki product tablosunun içerisinden ID değerini, daha sonrasında product tablosunun içerisinden bu ürünün ismini gibi bazı özellikleri istediğiniz takdirde sıralayabilirsiniz. Ancak bizim yapmamız gereken bu sorgunun genel yapısını anlamak ve işlem sırasını buradan ifade etmektir.
Ve buradan arkadaşlar ikinci bir tabloya bağlanabilmemiz için ve bu bağlantıyı alt sorgular ile yapabilmemiz için bir tane where şartı yazıyorum. Ve diyorum ki arkadaşlar, product tablosunun içerisinde bulunan product ID'nin içerisinde var mı? İçerisinde var mı anlamına gelen in değerini kullanıyor ve bunun ardından bir tane alt sorgu buraya yazıyorum. Ve buraya yazacağımız alt sorgu da arkadaşlar sales order detail olarak değerlendirilen tablonun içerisinden bazı veriler getirecektir. Ve direkt olarak diyorum ki sales order detail olarak değerlendirilen bu tabloyu getir. Benim geriye döndürmem gereken değer mutlaka tekil bir değer olmak zorundadır. Yani ben buradan tüm sütun değerlerini geriye döndürür isem eğer kodlamada herhangi bir sıkıntı olmaz. Ancak bu derleme sırasında bize hatalar verir. Çünkü arkadaşlar biz sadece bir tane satır değeriyle tüm sütun değerlerini eşleştiremeyiz. Ve bundan dolayı da geriye döndürmem gerekecek olan değer burada istemiş olduğum product ID değeri olmalıdır. Bu sayede arkadaşlar ID değerlerinin birbirlerine eşit olduğu durumları ararım. Yani bu bir şekilde inner join gibi ifade edilmektedir. Bu şekilde bir sorgu yazıp bunu eğer ki execute eder isek arkadaşlar toplam 195 tane veriden oluşan bir tane liste bize getirilecektir. Ve bu listenin içerisinde de satış girdisinin olduğu olan bazı ürünlerin getirildiğini görebiliriz. Ve şimdi sıra geldi bu sorgu hangi yapılardan meydana geldi ve bunlar çalışır iken hangi sıra ile çalışıyor? Bunları tespit edebilmemiz için arkadaşlar farklı kombinasyonlarda kodlar yazacağız. Örneğin bir de arkadaşlar order by yazalım ve sorgumuzu biraz daha karmaşık hale getirelim. Ve gördüğünüz gibi 100, 295 tane ürünümüz bir de sıra haline getirildi. Ve şimdi gelelim buradaki işlemlerin sırasına. İlk önce diyoruz ki arkadaşlar sıra 1 olarak değerlendirilen bir sorgu yazalım. Birinci sırada işlem gerçekleşirken arkadaşlar seçmiş olduğumuz tablonun içerisindeki veriler alınır. Yani burada mevzusu geçen product tablosunun içerisindeki veriler getirilir ve daha sonrasında product ID değeriyle sorgulamaya başlanılır. Yani burada yazılması gerekecek olan birinci sorgu değeri buradaki tablonun birinci kısmıdır. Yani buradan diyorum ki product tablosunu getir ve direkt olarak P'nin içerisinden ilk önce ID değerini, sonradan name alanını benim için sırala. Ve bu şekilde bir işlem yaptığımız takdirde bu bizim için birinci işlemi ifade edecektir. Ve bu sorgu çalışır çalışmaz arkadaşlar sıra 2'ye geçeceğiz. Ve sıra 2'nin içerisinde yapılması gereken değer ise bu sorgunun içerisine bir tane where işareti eklenmesidir. Ve buradan where değerini ekliyoruz arkadaşlar ve daha sonrasında diyoruz ki Product ID olarak değerlendirilen sütun değerini bana getir. Eğer ki arkadaşlar bunun içerisinde bir değer arayacak olsaydık ve bize gelecek olan değerler de bu şekilde olsaydı direkt olarak buradaki veriler çalışırdı. Ancak arkadaşlar bu işlemi bir analiz edelim ve daha sonrasında sorgulamaya devam edelim. Bu şekilde bir sorguyu yazıp eğer ki bunu execute eder iseniz boş bir küme gelecektir. Çünkü arkadaşlar bu ID'lere sahip olan herhangi bir satış girdisi bulunmamaktadır. Ancak mevzusu geçen tabloların içerisindeki verilere göre bir seçenek sunalım. Yani buradan diyelim ki arkadaşlar şu şekilde aşağıya indirelim ve buradan seçeneklerin yanına diyelim ki git ve bizim için 879 numaralı veriyi getir. Daha sonrasında 712 numaralı, daha sonrasında 877 numaralı ID değerlerini çağır. Bu şekilde bir sorgu yazıp bunu execute ettiğimiz takdirde bunların bir girdisinin olduğunu görebiliriz. Ve bunların yanı sıra arkadaşlar diğer ürünler için de tüm listeyi buradan ekleyebiliyoruz. Bu yazmış olduğumuz basit sorguyu plan üzerinden görecek olur isek arkadaşlar bizim için bir tane küme gelecektir. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu kümenin direkt olaraktan seçilme ve birleştirme işlemlerinden meydana geldiğini görebiliriz. Çünkü burada aranması gereken değerler önceden belirlenmiştir ve statik olaraktan değerlendirilir. Ancak bunun yerine arkadaşlar dinamiklik katıp diğer tablodan veri çekmek ister isek buradaki işlem aynı şekilde buna dönecektir. Ve eğer ki arkadaşlar 3. adım içerisinde de bu şekilde bir tane sorgu yazar isek buraya da diyelim ki arkadaşlar sıra 3 olsun. Bu şekilde bir sorgu yazar isek arkadaşlar ve tekrar bunu bir planın üzerinde göstermek ister isek bizim için bir tane grafik çıkaracaktır. Ve ilk önce arkadaşlar burada joinlerin meydana geldiğini söyleyecektir. Evet arkadaşlar, önceki derslerde de söylediğimiz gibi join'den önce subquery'ler kullanılıyordu. Ancak join'lerin gelmesiyle birlikte SQL Server join'lere alıştı ve planların üzerinde join'leri kullanmaya başladı. Ve görmüş olduğunuz gibi bizim yazdığımız subquery'lerin bir tane join'miş gibi algılandığını bu sorgunun üzerinden inceleyebiliriz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki ikinci tablodan veriler alınır iken %82'lik bir performansın harcandığını söyleyebiliriz. Yani sorgumuzun %13'ü bizim önceden yazdığımız kodlar ve %82'si de sonradan yazdığımız bir tane join ifadesidir. Yani ikinci bir tablo devreye girdiği anda yaklaşık olarak 5 kat daha performans harcanmaktadır. Ve buradaki performansı arkadaşlar işlem sırası olaraktan da değerlendirebiliriz. Ve arkadaşlar bunun ardından bir de order by girdiği takdirde bu işlem sırası biraz daha uzayacaktır.
Ve şimdi bunları söylememizin ardından arkadaşlar kodlama işlemlerini biraz değiştirelim. Örneğin bu defa sorgunun içerisine line total olarak değerlendirilen sütunun genel toplamını bulmaya çalışalım. Ve bunun için arkadaşlar yine farklı bir kod yazmaya buradan devam ediyorum. Ve diyoruz ki arkadaşlar git ve bizim için yeni bir tane tablo daha seçtir. Ve bu defa da arkadaşlar yine Sales Light'ın altından diyorum ki git ve benim için product tablosunu seçtir. Ve buna da bir tane P ismi verelim. Ve bunun ardından arkadaşlar bir tane order by yazıyorum ve direkt olarak diyorum ki tablonun içerisindeki product ID'ye göre bir sıralama yaptır. Ve bunun ardından yazmam gereken değer product ID olarak değerlendirilen sütun değeri ve buradaki ürünün isim değeridir. Ve bunun ardından arkadaşlar şimdi de where şartının yerine direkt olarak diyorum ki git ve buradaki sütun değerinin yanına bir tane alt sorgu yazdır. Bildiğiniz üzere önceki derslerimizin içerisinde bir tane where şartı yazıyor ve bunun ardından bir tane subquery'yi ifade ediyorduk. Ancak bu defa arkadaşlar bir sütunun içerisinde nasıl yazıldığını görmeye çalışalım. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar git ve benim için yeni bir tane sorgu yazmaya başla. Ve buradaki sorgunun içerisinde yine aynı şekilde Sales Order Detail tablosunu kullanacağım. Ve buradan diyorum ki git ve bir tane aggregate fonksiyonu kullan ve bu da sum olarak değerlendirilen toplama fonksiyonu olsun. Ve bunun içerisine diyorum ki git ve line total değerinin genel bir toplamını elde et. Ve bu şekilde bir sorgu yazıp arkadaşlar bunu daha düzgün olarak nitelendirmek ve buradaki gelen ifadenin garanti olabilmesini ispatlamak amacıyla bir tane where şartı yazıyorum. Ve bunun ardından diyorum ki order detail'in içerisinde bulunan product ID'nin eşit olduğu durumları ara. Burada arkadaşlar iki tane verinin de eşit olabilmesi için, yani burada bulunan sales order detail ile product olarak değerlendirilen tablonun eşleşmesi için product tablosundaki ID değerini kullanacağım. Peki arkadaşlar bir subquery'nin içerisinde buradaki product tablosunu kullanabilir miyim? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar product tablosu bizim için kapsayan bir tablo konumundadır. Yani bu çerçevenin en dışında olduğu için içeride yazılan tüm sorguların içerisinde görüntülenebilir. Ancak Sales Order Detail'in içerisinde bulunan veriler direkt olarak dışarıda görünemez ve buraya direkt olaraktan yazdırılamaz. Ve bundan dolayı arkadaşlar product'ın içerisinde bulunan product ID olarak değerlendirilen sütun değerini yine bu sorgu için kullanabileceğimizi tekrar hatırlatmış olalım. Ve bu şekilde bir sorgu yazıp arkadaşlar bunu execute ettiğimiz takdirde bizim için ürünlere ait olan toplam değerler de gelecektir. Ve bunun arkadaşlar bir de isimlendirmesini yapalım.
Toplam değer olarak bir tane sütun ismi verebiliriz. Ve bu şekilde bir tane işlem yaptığımız takdirde görmüş olduğunuz ürünlere ait olan genel toplam değerlerini elde edebiliriz. Ve burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi bazı null değerler bulunmaktadır. Ve önceki derslerimizde aggregate fonksiyonlarını anlatır iken bu null değerlerin neden geldiğini öğrenmiştik. Buradaki line total'in içerisindeki veriler null olarak değerlendirilir ise bizim için cevap da null olaraktan ifade ediliyordu. Ancak bunun yerine count olarak değerlendirilen bir tane fonksiyon kullansak burada ve tekrar buradaki sorguyu execute etsek bizim için null değerin yerine 0 yazılıyordu. Ve önceki derslerimizde söylediğimiz gibi aggregate fonksiyonlarından count kullanılır ise değer eğer ki boş ise boş anlamına gelen 0 değeri yazdırılır. Ancak bunun yanı sıra sum gibi, max gibi, average gibi, min gibi bazı fonksiyonlar kullanılır ise ve eğer ki veriler bulunamaz ise bize bazı null değerler döndürülür. Ve biz arkadaşlar bu null değerleri görüntülemekten hoşlanmadığımızdan dolayı burada bir tane isNull fonksiyonu kullanabilir ve gelen veri değerini kontrol altına alabiliriz. Ve bunun için arkadaşlar sütunun içerisine, yani burada gelen cevabın içerisinden gelen verinin isNull fonksiyonu ile ifade edilmesini istiyoruz. Ve buradan gelen veri değeri buradaki seçili olan parantezlerin içerisinden gelecektir. Yani biraz önce görüntülemiş olduğumuz buradaki null değerler bizim için bu seçili olan parantezlerin içerisinden geliyor. Ve bunun için arkadaşlar ben isNull fonksiyonu için bir tane parantez açıyor ve parantezin bitiminde diyorum ki eğer buradan gelen cevap null ise benim için yine 0 değerini yazdır. Veyahut da arkadaşlar bunun ardına -1 değerini veya da farklı bazı değerleri yazdırabilirsiniz. Örneğin arkadaşlar biz 10.000 değerini yazdırmış olalım. Bu şekilde bir sorgu yazıp arkadaşlar bunu execute ettiğiniz takdirde null olan tüm değerler için 10.000 değeri yazdırılır. Ancak sum fonksiyonunda arkadaşlar bu şekilde bir değer kullanmaz isek direkt olaraktan buradaki değer null olaraktan ifade edilecektir. Ve varsayılan olarak burada 0 değerini yazmamız bizim için manidar olacaktır. Ve görmüş olduğunuz gibi buradaki ürünlerin alt toplam değerlerinin de 0 olarak değerlendirildiğini görebiliriz. Ve bunun ardından arkadaşlar isNull fonksiyonunu neden en dışta kullandığımızı da anlatmaya çalışalım. Bunun için arkadaşlar aynı şekildeki kodumu kopyalıyor ve ikinci sütun olarak buraya bir tane daha yapıştırıyorum. Ve bu defa yapmam gereken arkadaşlar buradaki isNull fonksiyonunu silmek ve bunun yanı sıra buradaki fonksiyonu içeriye dahil etmektir.
Bildiğiniz üzere arkadaşlar, bu şekilde bir sorgu yazıp eğer ki bunu execute eder isem benim için boş olan tüm veriler için bazı null değerler yazacaktır. Ve bunu execute ettiğimiz takdirde boş verilerin null olduğunu bu sorgu ekranından öğrenebiliriz. Bunun ardından arkadaşlar, gelen cevabı ben direkt olarak burada acaba kontrol eder isem bu doğru bir sorgulama mı olur? Ve buradan arkadaşlar, yine aynı şekilde sorgumuzu yazdık ve tekrar bunu execute edelim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bunu execute ettiğimiz takdirde bizim için yine bir tane küme getirildi ve bunun içerisinde yine sıfır değerleri yazdırıldı. Ancak arkadaşlar, buradaki where şartını siler isek ve tekrar bunu execute etmeye kalkar isek acaba bizim için ne gibi sıkıntılar meydana gelir? Bu şekilde arkadaşlar, sorgumuzu seçiyoruz. Tekrar bunu execute ediyoruz ve görmüş olduğunuz gibi tüm veri değerleri genel toplam değeriyle ifade edildi. Ve bunun yanı sıra buradaki where şartını eğer ki siler isek ve tekrar bunu execute eder isek yine aynı şekilde genel toplam değerlerini bu sorgunun içerisinden alabiliriz. Ve buradaki yazmış olduğumuz where şartının bir ispat işlemi olduğunu ve bunun maksimum değerleri elde edebilmek için kullanılan bir işlem olduğunu tekrar hatırlatalım. Ve kullanmış olduğumuz bu isNull fonksiyonları birincisinin içerisinde tüm sütun değerini, ikincisinin içerisinde de sadece line total değerini kontrol ediyor. Ve istediğiniz takdirde bu şekilde sorgular oluşturabilir ve işlem sıralarını buradan öğrenebilirsiniz. Ve şimdi de arkadaşlar, yazdığımız bu karmaşık sorgunun işlem sırasını öğrenelim. Bu işlem sırasını daha iyi anlatabilmemiz için bir tane plan üzerinden bunu inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, ilk işlemimiz yine seçme işlemiyle başlayacaktır. Daha sonrasında bulunan değerlerin hesaplama işlemi ve daha sonrasında da bir birleştirme işlemi yapılacaktır. Ancak arkadaşlar, işlem sıralarına baktığımız zaman en sonlarda yer alan değerleri de görebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi Sales Order Detail'in içerisinde bulunan eşleştirme durumlarının bizim için %7'lik bir harcama yaptığını görebiliriz. Ve bunun ardından arkadaşlar, Sales Order Detail tablosundaki diğer veriler alınır iken yine %7'lik bir işlem yapılıyor. Ve bizim için arkadaşlar, sıralama işlemi burada yapılmaz iken yine de buradaki harcama işlemine dahil edildiğini görebiliriz. Ve gördüğünüz gibi sıralama işlemlerini ikinci işlemin içerisine dahil ettiği ve tüm kodlama değerlerini tek bir yerden burada kontrol etmiş oldu. Ve burada genel olarak baktığımız zaman arkadaşlar, ilk gelen veriler sıralandı ve daha sonrasındaki ikinci işlem için yine bir tane sıralama işlemi devreye girdi. Yani istediğiniz takdirde bu şekilde bazı kodlar yazabilir ve sıralama işlemlerini buradan inceleyebilirsiniz.
Ve gördüğünüz gibi ilk işlemlerin içerisinde buradaki aggregate fonksiyonlarının kullanıldığını görebiliriz. Ve bu hatırlatmalar ve açıklamaları da yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde ilişkisel alt sorguların ne şekilde ifade edildiğini ve işlem sıralarının ne şekilde olduğunu görmeye çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde ilişkisel alt sorgular ile select sütun listesini incelemeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.